Güneşçi ya. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, biz de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Bugün burada sadece bir kupayı kaldırmıyoruz. Emeğin, fedakarlığın ve inancın hak ettiği karşılığı bulmasını kutluyoruz. Bu zafer sahada son düdüğe kadar mücadele eden futbolcularımızın, gece gündüz demeden çalışan teknik ekibimizin, azim ve kararlılıkla çalışmalarını yürüten yönetimimizin ve en önemlisi büyük taraftarımızın eseridir. Bize her zaman destek olan ailelerimize, dostlarımıza, bu büyük kulübe gönül veren herkese şükranlarımı sunuyorum. Ama en büyük teşekkürü iki sezon boyunca bizi yalnız bırakmayan, maddi manevi desteğini esirgemeyen, bizim en büyük dayanağımız ve en özel iyikimiz, Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler'e ve bugün bizlerle olan kıymetli devlet büyüklerimize. Sizlerle bu takım sadece bugünün değil, yarın da şampiyon olacaktır.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu pırıl pırıl gençlerin çok daha büyük başarılarla hem Hakkari'ye, hem Yüksekova'ya hem de Türkiye'ye çok önemli katkılarda bulunacağını düşünüyorum. Hepinize başarılar, gönül dolusu sevgiler sunuyorum değerli kardeşlerim. Sağ olun, var olun.
Daha büyük başarılar gelecek. İçinizden Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonları çıkacak. Süper Lig'de herkesin korkulu deplasmanı olacak. Sayın Bakanımız Yaşar Güler'e çok teşekkür ediyoruz.
En büyük sizlersiniz.
Sayın Bakanlarım, Sayın Komutanlarım, Sayın Valim, Milletvekilim, çok kıymetli Hazırım ve Yüksekova'mızın güler yüzü, kıymetli şampiyon kızlarımız ve diğer sporcularımız. Sizleri bu başarınız için tebrik ediyor, şampiyonluğunuzu yürekten kutluyorum. Sizler geçen sene 2. Lig'den 1. Lig'e şampiyon olarak yükselme başarısı gösterdiniz. Bu sene de hem lig aşaması hem de playoff grubunda oynadığınız maçlarda üstün bir gayret ortaya koyarak bir kez daha şampiyon unvanıyla Süper Lig'e yükseldiniz. Üst üste iki farklı ligde şampiyonluk elde ederek kadın futbolunda ve Hakkari'de tarihe geçtiniz. Hepinizi kutluyorum. Ben de lig ve playoff maçlarınızı çok yakından ilgiyle ve heyecanla takip ettim. En son zaferi getiren pazar günkü maçta da üstün bir performans sergilediniz. Sizlerle ne kadar gurur duyduğumuzu da bir kez daha ifade ediyorum. Elbette ki bu başarının arkasında kulüp yöneticilerinin, teknik ekibin ve kıymetli ailelerinizin de büyük payı var. Bu vesileyle takımınızın başarısı için büyük emek sarf eden başkanımıza, antrenörlerimize ve değerli ailelerinize de özellikle teşekkür ediyorum. Değerli evlatlarım, sizlerin başarısı yalnızca bir kupa kazanmak değildir. Bu, Yüksekova'dan yükselen umut dolu bir başarı hikayesinin ve kadınların sahada olduğu kadar hayatta da ne kadar güçlü olabileceklerinin de bir ispatıdır. Sizler sadece birer sporcu değil, aynı zamanda rol modelsiniz. Çocuklara, genç kızlarımıza, hatta yetişkenlere ben de yapabilirim dedirten bir ilham kaynağı oldunuz. Öyle ki elde ettiğiniz sportif başarılarla kızlarımızın ve kadınlarımızın spora katılımını teşvik ediyor, onlara örnek oluyorsunuz. Bu çerçevede Hakkari'mizin, Yüksekova'mızın değişen ve gelişen yüzünü de sizler temsil ediyorsunuz. Öte yandan bölgemizin terör belasından arındırılmasıyla birlikte sizler gibi azimli ve yetenekli gençlerimiz sahip oldukları yüksek potansiyeli özgürce ortaya koyma fırsatını da bulmuştur. Artık yalnızca hayal etmekle kalmıyorsunuz. Hayallerinizi sahada, parkede, pistte ve minderde gerçeğe dönüştürüyorsunuz.
Bugün Hakkari'nin dört bir yanından çıkan sporcular farklı branşlarda ulusal ve uluslararası arenalarda elde ettikleri şampiyonluklar ve derecelerle bizlere tarifsiz gurur yaşatıyorsunuz. Nitekim kayak da Hakkari'mizin yükselen turizm ve marka değerini temsil eden önemli bir spor dalıdır. Öyle ki Türkiye Kayak Milli Takımı'nın %30'unu da Hakkari'li sporcular oluşturuyor. Özellikle Merka Biton Kayak Merkezi'nin hizmete alınması da kayak sporunun Hakkari'deki gelişimine büyük katkı sağlamış, bu bağlamda şehrimiz pek çok yarışmaya da ev sahipliği yapmıştır. Netice itibariyle hangi branştan olursa olsun tüm sporcularımız hem ilimizin hem de ülkemizin iftihar kaynağı olmuştur. Sayenizde geleceğe dair umutlarımız daha da büyüyor, yarınlara olan inancımız da güçleniyor. Değerli sporcularımız, bugün geldiğimiz noktada hem Hakkari'miz hem Yüksekova'mız her alanda yeni yatırımlarla kalkınmaya ve gelişmeye devam ediyor. Hakkari'de futbol ve kayak dışında diğer spor branşlarına da büyük bir ilgi var. Artık Hakkari spor organizasyonlarıyla, özellikle kış sporları ve turizm potansiyeliyle bir cazibe merkezi olmaya başladı. Nitekim bu güzel şehrimizde yaylacılıktan doğa turizmine, ulusal ölçekli turnuvalardan kayak ve dağcılık sporlarına kadar her geçen gün organizasyon çeşitliliğinin arttığını memnuniyetle müşahede ediyoruz. Öte yandan Hakkari, Türkiye'nin en genç nüfusuyla her geçen gün lisanslı sporcu sayısını da artırıyor. Hakkari'li gençlerimiz birçok spor dalında hem ulusal hem de uluslararası müsabakalarda şehrimizi ve ülkemizi büyük bir başarıyla temsil ediyor. Nitekim milli sporcumuz Rojda Kanat kızımız judo kuraş branşında 2024'te elde ettiği başarılara ilaveten en son 2025 Gençler Türkiye Şampiyonası'nda da birincilik aldı. Onu kutluyorum. Yine milli sporcumuz Semanur Öztunç evladımız judo kuraşta hem 2024 Ümitler Avrupa Şampiyonu hem 2024 Gençler Türkiye Şampiyonu oldu. Onu da kutluyorum. Kayakta ise Şennur Kartal kızımız 2024 Büyük Kadınlar Kayaklı Koşu Türkiye Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Onu da kutluyorum.
Güreşte de başarılarımız devam etti. 2024 Okul Sporları Kadın Güreş Türkiye Şampiyonası'nda Nurgül Abi, Zehra Özdemir ve Şeyda Salim birincilikler elde ettiler. Hepsini kutluyorum. Wushu Kung Fu'da ise 2025 Türkiye Şampiyonası'nda Muhammed Hasan Çal şampiyon oldu. Onu da kutluyorum. Daha ismini zikredemediğim ve derece yaparak Hakkari'nin gururu olan Nibitçe sporcularımız bulunuyor. Bu vesileyle Hakkari'li gençlerimizi ve tüm sporcularımızı bir kez daha yürekten kutluyorum. Kendilerini yetiştiren hocalarına, ailelerine, desteklerini esirgemeyen okul yönetimlerine ve mülki idareye de teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığımıza da spor tesislerinden gençlik merkezlerine, sosyal aktivite alanlarından yürüttüğü çeşitli projelere kadar birbirinden kıymetli icraatları hayata geçirerek Hakkari'nin bu alandaki yükselişine büyük katkılar sunmaktadır. Bu kapsamda Sayın Gençlik ve Spor Bakanımıza katkıları nedeniyle de şükranlarımı sunuyorum. Tüm bu çabalarımız bölgenin gerçek potansiyelini ortaya çıkarmak ve Hakkari'li kardeşlerimizin huzur ve istikrar ikliminde refahlarını artırmak içindir. Kıymetli sporcularımız, başarı kolay elde edilen bir olgu değildir. Sizler uzun saatler süren yoğun antrenmanlar, fedakarlık, istikrarlı çalışma ve takım ruhunun sahaya yansımasıyla bu sonuçlara ulaştınız. Unutmayın ki başarı bir varış noktası değil, sadece bir yolculuktur. Artık Türkiye Kadınlar Süper Ligi'nde Hakkari'yi iki takımımız temsil ediyor. Kadın futbolundaki en yüksek mücadele alanı olan Süper Lig'deki 14 seçkin takımdan iki tanesi Hakkari ekibi olması bizler için de ayrı bir mutluluk vesilesidir. İnanıyorum ki hem Yüksekova Spor hem de Hakkari Gücü'nün mücadelesiyle güzel Hakkari'miz sporda ve kadın futbolunda Türkiye'nin marka şehri olma yolunda emin adımlarla ilerleyecektir. Sizlerden yeni sezonda da büyük başarılar bekliyoruz, unutmayınız. Bu vesileyle bundan sonraki hayatınızda ve sportif faaliyetlerinizde başarılarınızın artarak devamını diliyor. Sizleri bir kez daha yürekten kutluyorum.
Bu gece idrak edeceğimiz mübarek Kadir Gecesi'nin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Ramazan bayramınızı da şimdiden kutluyorum. Son olarak şimdi bakanlığımızca hazırlanan ve kızlarımızın muhteşem başarısını anlatan bir videoyu hep birlikte izleyeceğiz. Buyurun.
Yüksekova Spor Türkiye şampiyonu oluyor.
Kim kralı kimdi çocuklar? Kralı tebrik ederim. Hangi şeyde oynuyorsunuz? Şey, mevki? Forvet. Kaç oynuyorsunuz?
Protokol üyelerini de sahneye davet edelim. Toplu